Merhaba arkadaşlar. Yeni konumuz loop. Flow Builder'da loop'lar neden kullanılır, nasıl kullanılır, onunla alakalı bir ders yapacağız. Loop deyince aklımıza döngü gelmesi gerekiyor. Yani bir işlemin birden fazla kez yapılması, oluşması. Şöyle düşünün, diyelim ki bizde account'lar var, kontaklar var. Bütün account'lar için aynı işlemi yaptığınızı düşünün. Şu anda bizim isterseniz lead'ler üzerinden de gidebiliriz bugün. Bizim var olan lead'lerimiz var. Bu lead'ler üzerinden bazı değişiklikler yapmak istiyorum diyelim ki. Şöyle görüyorsunuz, lead'lerimiz var. Örneğin e-mail adresi olan lead'lerin eğer e-mail adresi varsa, ki hepsinde var görüyorsunuz. Lead'lerde de rating diye bir butonumuz var. Onu bulalım. Gördüğünüz gibi rating var. Bunun üzerinden bir örnek yapabiliriz. Diyelim ki biz bütün ratingleri ben değiştirmek istiyorum. Ama şöyle yapacağız. E-mail adresi varsa rating hot olsun. E-mail adresi yoksa rating cold olsun. Bazı e-mail adresini çıkartıyorum. Değişikliği görmek için. Gördüğünüz gibi bazı e-mail adresini çıkartacağım. Daha sonra bir flow yardımıyla e-mail adresi varsa ratingin hot olmasını istiyorum. Yoksa ratingin hot olmasını istemiyorum. Cold olmasını istiyorum. Bunu yapacağız. Bunu yaparken birden fazla record var ve bu recordları aldığım zaman tek tek bunları kontrol edip değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden burada bir loop işlemi gerçekleşiyor. Yani bir döngü var. Yani şöyle düşünün. Biz bütün e-mail adreslerini bir collection içine koyduğumuz zaman, hepsini aldığımız zaman bir döngümüz var. Döngünün içinde bunlar dönüp duracak. Şöyle birinci record'umuzu alacak arkadaşlar. Birinci record'umuzu alacak. E-mail adresi varsa kontrol edecek. Eğer e-mail adresi varsa ratingi hot yapacak. Eğer yoksa, e-mail adresi yoksa o zaman ratingi cold yapacak. İkincisine bakacak, üçüncüsüne bakacak. Böyle hepsi bitene kadar, ne kadar varsa hepsinin bitene kadar bu işlemi devam ettirecek. O yüzden burada loop'a ihtiyacımız var. Çünkü birden fazla işlemi tek tek kontrol edip bir karar vermesi gerekiyor. Birden fazla işlemi yaptığı için burada loop'a ihtiyacımız var. Loop'un zaten tanımı döngü olduğu için dönüp duracak. En sonunda bütün hepsi bitince, bütün e-mail adresleri bittiği zaman bizim Loop'umuz duracak ve ondan sonra ne geliyorsa devam edecek. Eğer varsa yapılacak loop'un dışında yapılacak işlemler varsa onları daha sonra loop bittikten sonra devam edecek. Şimdi bu örneği, konuştuğumuz örneği flow'larla yapalım. Şimdi screen flow kullanacağım bunu yapmak için. Yeni bir screen flow oluşturuyorum. Nasıl olduğunu siz biliyorsunuz. Önceki derslerimizde yapmıştık. Öncelikle bütün lead'leri almak istiyorum. O yüzden önceki derslerimizden hatırlayalım. Get records yapacağım. Get records yaparak bütün lead'leri alacağım. Şöyle diyelim. Get leads diye bir isim veriyorum. API name otomatik oluşuyor. Object olarak lead object'ini seçiyorum. Çünkü bütün lead'leri alacağım. Burada şart koymuyorum çünkü bütün lead'leri alacağım için hiçbir şart koymuyorum. Gördüğünüz gibi hepsini alıyorum. All records diyorum çünkü hepsini almak istiyorum. Daha sonra done diyorum. En sonunda bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Şimdi ben bu lead'lerin hepsini aldım. Hatırlarsanız öncelikle ne demiştik? Bütün recordları alıyoruz. Bütün recordları aldım ben. Artık bütün recordlar burada arkadaşlar. Ben bunları tek tek kontrol etmem gerekiyor. E-mail adresi varsa ben ne yapacağım? Update yapacağım. Eğer e-mail adresi varsa rating hot olacak. E-mail adresi yoksa rating cold olacak. Bunu tek tek yapmam gerekiyor benim. O yüzden bir for loop, bir loop yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz loop burada. Zaten üstündeki simgeden de bir döngü olduğunu görüyorsunuz. Tekrar tıklıyorum. Simgenin şekline bakın. Sürekli dönüp duran bir şey var. Bir simge var. Demek ki benim bütün leadlerimi tek tek kontrol edecek sürekli dönen bir döngü oluşacak. Loop'u tıklıyorum. Adına istediğinizi söyleyin. Loop leads diyebilirsiniz. Farklı bir isim de verebilirsiniz. Collection olarak benim o lead'leri alıp buraya koymam gerekiyor. Çünkü ben lead'leri loop yapacağım. Yani benim elimdeki bütün lead'leri tek tek kontrol edip sürekli bir işlem yapacağım için o collection'a ihtiyacım var. Zaten o collection'ı biz bunun için oluşturduk. Collection'ı alıp buraya koyacağım. Lead'leri buraya koydum. Birincisinden mi başlasın diyor, sonuncusundan mı başlasın? Çok da önemli değil. İsterseniz birincisinden başlayın, isterseniz sonuncusundan, burası önemli değil. Şimdi done dedik. Evet, şimdi isterseniz şöyle yapın. Değiştirdikten sonra, şimdi ne yapacağız? Bütün lead'ler bize geliyor, tek tek geliyor. Birinci lead bize geldikten sonra eğer e-mail adresi varsa orada bir assignment yapacağım. Ben e-mail adresi varsa ratingi değiştireceğim. Bunu yaptıktan sonra record'umuzu boş bir collection içine koysak daha güzel olur. O yüzden gidiyorum hemen get leads'den sonra artıya tıklıyorum.
Aşağıda gördüğünüz gibi buradan yapamıyorsunuz. Bir resource oluşturacağım. Yani boş bir collection, boş bir liste. Lead'leri koyacağım. Bütün lead'leri aldım. Buna benzer bir collection oluşturup update işlemini gerçekleştirdikten sonra o lead'leri onun içine koyacağım. O yüzden yapmanız gereken, eğer benim gibi auto layout'u kullanıyorsanız sol tarafta, en solda bakın. En soldaki simgeye tıklayın. New Resource deyin ve buradan variable seçiyorsunuz. Sonra burada leads to be updated yazın. Hangi lead'leri update edeceğiz? Şu anda boş bu. Biz o assignment'ı, yani rating'i değiştirdikten sonra bunun içine koyacağız. Data type'ı record olarak seçiyorsunuz. Çünkü lead'leri birer record. Birden fazla olacağı için allow multiple diyorum. Object olarak da lead'i seçiyorum arkadaşlar. Lead'i seçiyorum. Buradaki butonlar şu anda işimize yarayan butonlar olmadığı için hiç dokunmuyorum. Şu anda onları merak etmenizi de istemiyorum. Done diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bizim loop'umuz dönecek. Peki ne yapacak loop'umuz? Loop'umuz içindeki lead'leri tek tek alıp e-mail adresini kontrol edecek ve daha sonra e-mail adresi varsa ratingi farklı bir şekilde değiştirecek, yoksa farklı bir şekilde değiştirecek. O yüzden burada bir if yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir decision koymamız gerekiyor. Şöyle diyeceğiz. Does lead have email diyorum. Böyle bir decision koyuyorum. Yani bir soru soruyorum aslında. E-mail var mı yok mu? Varsa yes diyeceğim. Yoksa ona da no diyeceğim. İkinci default'a no diyorum. Yes demek ne demek? Bizim lead'in e-mail adresi var demek. O zaman bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Burada şartımızı koymamız gerekiyor. Lead'e gidiyorum arkadaşlar. Bakın, benim loop burada. Loop'a tıklıyorum. Şimdi loop'un içindeki lead'lerden bir tanesini aldım. Tek tek geliyor arkadaşlar. Loop'un içine girdikten sonra bütün lead'ler artık onlar bana tek tek sırayla geliyor. E-mail adresini alıyorum arkadaşlar buradan. Ve e-mail adresi is null false diyorum. Neden? Çünkü is null boş mu diyor. Hayır diyorum. False diyorum. Yani boş olmadığını dile getiriyorum. Boş değilse demek ki e-mail adresi vardır. Şimdi decision bizi ikiye ayırdı. Eğer e-mail adresi varsa bu tarafa gidiyor. Eğer e-mail adresi yoksa bu tarafa gidiyor. Biz ratingi burada farklı bir şekilde assign edeceğiz. Ratingi no'nun kısmında farklı bir şekilde assign edeceğiz. Burada hot yapacağız. Diğer tarafta cold yapacağız ratingi. Şimdi onu yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Hemen bir assignment yapıyoruz. Artıya tıklıyorsunuz. Biraz aşağı gelip assignment yapıyorsunuz. Ne diyoruz? Assign rating and add in the Empty collection diyorum arkadaşlar. Bizim empty list vardı. Artık collection'lara liste diyebilirsiniz. Çünkü lead'leri bir listenin içine koyacağım. Boş bir liste oluşturmuştum. O sol tarafta bekliyor. İçi boş. Onun içine koyacağım. Önce ratingi değiştireceğim. Daha sonra onun içine koyacağım. Şimdi variable'a geliyorum arkadaşlar. Biz yine loop'un içindeki loop'a geliyorum. Rating'i ne diye değiştiriyoruz? Bir e-mail adresi olduğu için hot yapıyorum. Ve bu buradan gelen lead'i arkadaşlar, aynı şekilde bakın, lead lazım bana, field değil. O yüzden noktayı siliyorum ve lead'e ulaşıyorum. Bu lead'i arkadaşlar evet, burada karşımıza çıkmadı. Sonra şöyle yapacağız. Listemizi alıyoruz. Bakın burada list to be updated. Listemizi alıyoruz. Add metodunu kullanıyoruz. Operator olarak add'i kullanıyoruz ve listemize önce listemizi koyuyoruz. Loop'tan gelen lead'i burada noktayı silmenizi istiyorum. Noktadan sonra filtre gidiyor ama bana field lazım değil. Lead'in kendisi lazım. O yüzden noktayı siliyorum. Bu şekilde ne yapıyorum? Öncelikle rating'i hot olarak değiştiriyorum. Daha sonra boş listeme ekliyorum. Önce liste arkadaşlar. Önce liste, sonra add operator'ını kullanarak lead'imizi bu listenin içine ekliyoruz. Listemiz aslında burada arkadaşlar, bakın. Boş bir liste. Onun içine tek tek ekleyeceğiz. Loop bunu yapacak arkadaşlar. Tek tek kontrol edecek. Şimdi done diyorum. Sol taraf bitti. Aynı şeyi sağ tarafta yapacağım. İsterseniz kopyalayın. Buradan üzerine tıkladıktan sonra copy yapabiliyorsunuz. Onu sağ tarafa yapıştırın ve gerekli yerleri değiştirin. Bakın üzerine tıklıyorum iki kere. Gerekli yerleri değiştireceğim. Bu aynı şekilde bu şekilde kalabilir. İsterseniz değiştirin. Problem değil. Kalem var. Tıklıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Biz burada ne yapacağız? Rating'i neye eşitleyeceğiz? Hot yapmayacağız. Cold yapacağız. Çünkü sağ tarafta e-mail yoksa, sol tarafta e-mail varsa decision bize bunu veriyor. Ve sonra aynı şekilde bakın listeye ekledim. Burada bir değişiklik yapmıyorum. Sadece hot kısmını cold yaptım. Done diyorum. Yani nasıl çalışıyor? Tekrar yapalım. Bütün lead'leri aldık. Sonra bütün lead'leri bir loop'un içine koyduk. Tek tek bana ulaşacak. Bakın tek tek oluşuyor bunlar. Ve en sonda bitiyor. En sonda. Yani bizim kaç tane lead'imiz var? Diyelim ki 13. 13 kez bu işlem, şuradaki işlem devam edecek arkadaşlar. 13 kez devam edecek. O yüzden loop'a koyduktan sonra bir şartım var benim. Diyorum ki e-mail var mı yok mu? E-mail varsa rating hot olsun. E-mail yoksa no diyor. Bak e-mail yok. Rating ne olsun? Cold olsun ve listemizi ekledik. Artık bütün lead'ler arkadaşlar, değişiklikleri yaptıktan sonra bütün lead'leri biz lead Leads to be updated'in içine koyduk. Artık bunu update yapmamız gerekiyor. Önceki derslerimizi hatırlayalım. Update kolay ve update'i nerede yapacağız? İçeride değil. Bütün değişiklikleri yaptık. Bütün lead'leri biz o listenin içine koyduk. Artık update'i dışarıda yapacağız. Burada yapacağız arkadaşlar. Update'i burada yapacağız. Hemen tıklıyorum bakın. Burada update records diyor. Ona tıklıyorum. Update leads diye bir isim veriyorum. Ve daha sonra record collection olarak benim oluşturduğum, kendim oluşturduğum list to be updated collection hepsi içine koyduk zaten. Hepsini tek tek içine koymuştuk. Onu ekliyorum. Yani buradaki işlemi şu arkadaşlar. Update elementini kullanarak biz değişiklik yaptığımız leadleri zaten bunun içine koymuştuk. Buradaki listeyi update yapmamız gerekiyor. Yani o değişiklikleri sistemde de değiştirmemiz gerekiyor. Bunu yapacak tek şey update records kısmı. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Done diyeceğiz. Ve daha sonra şu anda loop'umuz bitti. Save diyeceğiz. Sonra update leads diye bir isim vereceğiz. Save diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir screen flow olduğu için activate yapmanız şu anda şart değil. Eğer bu flow'u bir yerde kullanacaksanız activate yapmanız gerekiyor. Ancak eğer bir yerde kullanmayacaksanız bunu burada run yapabilirsiniz. Ama run yapmadan önce debug da yapabilirsiniz. İsterseniz debug meselesini başka bir konu olarak ayıralım. Daha detaylı bir şekilde bakalım buna. Şu anda direkt run yapıyorum. Eğer benim flow'um çalışıyorsa "Your flow finished" yazısı gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz "Your flow finished." Eğer çalışmasaydı, bir hata olsaydı kırmızı bir yazı gelecekti. Bir hata oluştu diye bir yazı gelecekti. Şu anda her şey yolunda. Şimdi gidiyorum, leadlere bakacağım arkadaşlar. Benim leadlerimde eğer e-mail adresi varsa hot, yoksa cold olmasını bekliyorum. Bütün e-mailleri sağ taraftan refresh yapıyorum. Bütün leadleri refresh yapıyorum. Şimdi tek tek bakalım arkadaşlar. E-mail adresi var mı? Var. Hot olmuş. Yok. Ne olmuş? Eğer e-mail adresi yok. Ne olmuş? Cold olmuş. Yok. Cold. Var. Hepsi hot olmuş. Gördüğünüz gibi bunu tek tek yaptı arkadaşlar. Biz bunu tek tek yapmadık. Loop yaptı. Loop 15 tane lead'i aldı. Tek tek kontrol etti. Bu lead'e baktı. E-mail adresi var mı? Var. Hot yaptı. E-mail adresi var mı? Yok. Cold yaptı. Tek tek, yani bizim loop 15 kez çalışmış oldu arkadaşlar.